Ah, ah, ah. Ya bırakın beni gideyim. Yolan şu Meryem'i ya. Şu bana yaptığına bak Allah aşkına. Benim oğluma bunu yapamaz. Yapamaz. Ya Rabbim ya. Bu köyde ona en çok değer veren benim. Nankörlük bu be.
Sus kız Allah aşkına ya. Sen karışmayacaksın sakın. Çocuklar bunu kendince çözecekler. Çünkü babam öyle istiyor. Tamam mı? Sen yeter ki ağzını sıkı tut. Kimseye bir şey belli etme. O kadar başka bir şey istemiyorum senden.
Ee, nasıl çözecekler? Nasıl halledecekler acaba?
Ya Halim'im her şeyi ayarladı. Yarın sabah erkenden gidip nikah saati alacak. Sonra oradan otele gidip Badegül'ü kaçırıp nikah salonunda nikaha basacak.
Olmaz, istemem. Düğün olmadan istemem. Ben düğün yapacağım kara oğluma.
Annem Allah aşkına düğün de yaparız.
İşte kız babam anca hemen nikah yaparsan kızı kaçırmana izin veririm demiş ya. O yüzden hemen nikah basacağız. Düğünü sonra da yapsak olur.
O zaman git kızı kaçır. Ne olur ne olmaz. Sabaha bırakma. Gece daha güzel kaçırırsın.
Delireceğim ya, vallahi delireceğim ya. Ya kızı kaçıracak da nereye koyacak?
Yeni tuttuğum eve koyacak. Orada kalırlar. Sen de başlarında kalırsın. Sabah da nikahı yaparız.
Yeni tuttun emmi. E sen bugün cennetlere gitmedin mi?
Evet, sağ öyle söyledim. Ama ev tuttum. Şehre taşınıyoruz.
Baba sen biliyor musun bunu?
Ha, biliyorum. Ananızın iş güzellikleri işte. Tabii. Bunca yıl oturmuşuz burada. Buradan kalkacakmışız da apartmanda oturacakmışız. Kafaya bak sen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Apartman ne la? Ha? Apartman beton. Beton. Aa bu kafa gibi beton. Tabii ya. Allah Allah. Neyse ya, isabet oldu. Tabii. Halimimle Badegül oturur orada eğlenince.
Yok ya. Onlar burada şey ederler.
Vallahi Badegül babaannemin gelin geldiği odaya geleceğim diyor. Orayı rezerve ettirmiş.
Ha. Tamam oğlum. Siz orada birkaç gün şey dersiniz. Biz o ara gidip apartmanda birkaç gün şey ederiz. Sonra zaten yapamayız biz apartmanda. Kim bilir neler gelir başımıza. Biz oradan buraya döneriz. Siz orada şey edersiniz. Devam.
Vallahi balayını apartmanda şey edeceksin kardeşim. Hayırlı olsun.
Aa, dalga geçip durmayın ya. Apartman kı apartman. Gıcır gıcır.
Ya yeni evli çiftlere yakışır işte. Anlamıyor musun ya? Biz apartman için artık çok eskidik.
Ha, eskidik diyorsun ha?
He öyle diyorum.